Yani benden size tavsiye, ihtiyaçlarınızla ihtiraslarınız arasında bir çizgi çekmeyi bilin. Amma da ukala adam dediniz, değil. Doğruyu söylüyorum. Bundan para kazanıyorum. Rekabet ortamının çözeceğini düşünmek hayalperestlik. İşte bundan dolayı devletin bir düzenleyici otorite olarak ortaya çıkması, ancak bu vazifeyi icra ederken piyasa kurallarına saygılı olması gerekir. Nihayetinde hiçbir devlet ferdin yerine geçemez. Ancak şu da bilinmelidir ki fertlerden bazıları devletin işini kısmen ya da tamamen yapmaya kalkarsa o da olmaz, anarşi olur, kaos olur. Yani ben